Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü'nün tarihi Konuralp bölgesinin ülke ve dünya turizmine kazandırma yönünde attığı adımlar meyvelerini veriyor. Başkan Özlü'nün Kültür ve Turizm Bakanlığı nezdinde başlattığı girişimler sonucunda bölgede bulunan sekiz adet kültür varlığının restorasyon projesi hibe desteği almaya hak kazandı. Başkan Özlü'nün bakanlık nezdindeki girişimlerinin ardından Kültür İşleri Müdürlüğü harekete geçerek Konuralp bölgesinde Kültür ve Turizm Bakanlığı'nca tescilli olan dört ev ve dört dükkanı için kültür varlıklarına yardım sağlanması projesi adı altında başvuruda bulunuldu. Bakanlık tarafından onaylanan proje yardımı resmi sürecin tamamlanmasının ardından uygulama projeleriyle birlikte hazırlanarak kurulun oylarına sunulacak. Kurulun onayının ardından ikinci aşama için gerekli olan uygulama projelerinin hazırlanmasıyla birlikte restorasyon çalışmalarının başlanmasına hazır hale gelecek. Başkan Özlü, Konuralp Gazi Diyarı olarak nitelendirdiği bölgenin kalkınması, ülkeye ve dünya turizmine kazandırılması adına yürüttükleri çalışmaların sürdüğünü belirterek Konuralp'te bulunan dördü ev, dördü ise dükkan olmak üzere sekiz adet kültür varlığını projelendirmek için hibe almaya hak kazandık. Söz konusu asırlık yapıların sivil mimarlık örnekleri yapı stoğunun büyük bölümüne sahip olan Konuralp'in kültür kimliğinin oluştuğunu söylemeliyiz. Bu sivil mimari örnekleri içinde bulundukları yörenin beşeri coğrafyasına uygun yapım tekniği ve tasarımlarına da oldukça zengin bir örnek sunmaktadır. Gerçekleştireceğimiz proje çalışmasıyla Konuralp Gazi Diyarı Düzce'mize tekrardan hayırlı olsun dedi.